Mardin ilimiz iki bin on dokuz verilerine göre sekiz yüz yirmi dokuz bin yüz doksan beş nüfusa sahip olup aynı zamanda otuz büyük şehirden biri konumundadır. Mardin, dini inançlar paralelinde sanatsal açıdan da tarihi bakımdan da çok kıymetli olan cami, kilise, türbe ve benzeri eserlere ev sahipliği yapmakta, aynı zamanda tarihi İpek Yolu üzerinde bulunmaktadır. Keçecilik, tahta oymacılığı, sedef işlemeciliği, halburculuk, taş oymacılığı, geçmişten günümüze kadar yapılan el sanatlarıdır. Mardin A V M, tüm bu ticari, sanatsal ve kültürel faaliyetlerin olduğu yerde, yani Mardin'in kalbi olan merkez ilçe Artuklu'da yer almaktadır. Ve aynı zamanda Mardin A V M binası, Mardin Artuklu'nun ilk alışveriş merkezidir. A V M binamız Mardin Havalimanı'na yirmi dakika, Mardin Devlet Hastanesi'ne bir dakika, Artuklu Üniversitesi Rektörlük binasına bir dakika ve üniversite kampüsüne beş dakika mesafede bulunup aynı zamanda yapımı planlanan şehir hastanesi kompleksine de dört dakika mesafede bulunmaktadır. Mardin Müzesi'ni de içine alan ve adeta canlı müze konumundaki Antik Mardin Taş Evlerinin bulunduğu eski Mardin Sit alanına birkaç dakika mesafede bulunan Mardin A V M binası Yenişehir semtinde on üç Mart mahallesinde yer almaktadır. Yüksek oranda kozmopolit bir çevrede bulunan ve trafiğin Mardin'de en canlı olduğu noktaların birinde yer alan ve bu doğrultuda da geniş bir müşteri kitlesine sahip Mardin A V M binası dönüşüm projesi sayesinde projenizi milyonlara ulaştırabilirsiniz. Mardin A V M binası yenilenecek yüzüyle ses getirecek hizmetlerle bölgemize hizmet vermeye devam edecek. Yapılacak olan yeni proje kapsamında hem istihdama katkı sağlayacak, hem ekonomimize canlılık katacak, hem de karlılık açısından yeni sahiplerine büyük bir gelir kapısı oluşturacak. Mardin A V M binası içerisinde yer alarak doğru bir iletişim stratejisi belirleyebilir ve yapacağınız projeye, markanıza güç katabilirsiniz. Yapacağınız dönüşüm projesinde Mardin'in en güzel lokasyonlarından birinde yer alan Mardin A V M binası projeniz için son derece uygun bir seçenek olacaktır. Mardin A V M binasının dönüşümünde projenize güç katmak, hedef kitlenizi genişletmek ve daha çok müşteriye ulaşmak istiyorsanız Mardin A V M binası bunun için en doğru seçim.
Dönüşümü olabilecek projeler: özel hastane ve poliklinikler, tıp merkezleri, dört yıldız ve üzeri tüm otel projeleri, özel apart evleri, özel öğrenci yurtları, özel öğrenci pansiyonları, özel okul, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde tüm sınıflar, özel üniversiteler için meslek yüksekokulu ya da fakülte binası, yeni nesil çok amaçlı çalışma ofisleri, genel müdürlük veya bölge müdürlükleri binaları, televizyon kanalı, medya merkezi binaları, otoshop showroom ve satış ofislerini içeren yapılar, mobilya showroomları, opera binası, çok amaçlı kongre merkezi, toplantı salonu ve tiyatro binası. Mardin A V M binası, hayallerinizi süsleyen projelerin gerçekleşmesi adına yatırımlarınızı bekliyor.